Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Zaman zaman bazı bestelerin hikayelerini yazıyoruz, yayınlıyoruz. Mesela Itri'nin Nevakar icrasını Tokatlı Mehmet Emin videosunda Edirne'den bahsederken vermemizin sebebi Buhurizade Itri'nin bu eseri Edirne'de bestelediği içindir. Buna dikkat çekmek istedik. Nevakar bilinenin e, üzerinde e, yeni bir bilgi olarak Edirne'de bestelenmiş olduğunu vurgulamaya çalışıyoruz, çalıştık. Bugün hikayesini anlatacağımız eser Tahir makamında hafif usulde murabba bir beste. Sözleri şöyle. Bağban sünbül okur biz dahi gisu diyelim. Nafi ahuya gerekse bize de bu diyelim. Çünkü hercailik etti bizde mehrular. Geliniz biz de vefasızlara yahu diyelim. Sözlerin kime ait olduğu bugüne kadar bilinmiyordu. Nereden biliyorum? Hiçbir notasında ve icrasında söz sahibi şairin adı yer almamıştır. Bunu çevrim içi sitelerden gözlemleyebilirsiniz. Biz de bu konuyu araştırdık. Bu videoda sizlere, sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Kanalımızda bir video blog yayını yapmıştık. Hasan Sezai Hazretlerinden bahsetmiştik. Onun Güfte Mecmuası'ndan ilginç güfte, hat, resim yazısından örnekler sergilemiştik. Bir başka uluslararası bildiride Güfte Mecmuası'nın Hasan Sezai Hazretlerine ait olduğunu kesinleştiğinden söz etmiştik. Edirne'de yapılmıştı bu uluslararası sempozyum. Dolayısıyla araştırmalarımız sırasında Hasan Sezai Efendi'ye aynı zamanda Cabi Dede dendiğini biliyorduk. Öncülüğünü yaptığımız güfte mecmuaları alanında bir hayli akademik çalışmalar yapıldı. Yanlışı ile doğrusu ile bu çalışmalar bizim müzik tarihimizdeki basamaklarımızdır. Bulgularımızı yansıtanlardan bir de yeni yayınlandı. Doktor Salih Yılmaz'ın Gülşeni Gelenekte Şairler kitabı yayınlandı. Tavsiye ederim. Şimdi hikayemize geçebiliriz. bin yedi yüz iki yani on sekizinci yüzyılın başlarındaki bir tarihte Edirne'de bir Sufi meclisinde Buhurizade Itri, Küçük Müezzin Mehmet Çelebi, Sazendeler, bir de Ali Paşa'nın yanında dinleyici olarak gelen mürebbiyesi Tokatlı Hoca Mehmet Emin Efendi vardı. Şüphesiz ki bu mecliste Hasan Sezai Efendi'nin sohbetleri dinlendi, dinledikçe feyiz alındı, dinleyenler bu sohbetten etkilendiler.
Sohbet sırasında Hasan Sezai Hazretleri sohbetin sonuna doğru belki de "Hoca bak bakalım şu murabba nasıl olmuş" diyerek elindeki kağıdı saray müezzinine uzattı. Küçük müezzin olarak meşhur Mehmet Efendi yol boyunca içinde tuttuğu arzunun gerçekleştiğini görünce sevindi. Emir telakki ederim şeyhim, ne haddime deyip sessizce okudu ve sonra kağıdı cebine koydu. Bir süre sonra meşk başlayınca Hasan Sezai Hazretleri'nin isteği üzere Tahir faslında meşk yapılmasına, Tahir bestelerin okunmasına başlandı. Önce Neyzen'in Tahir Peşrevi icrasının ardından Bekir Çavuş'un, daha sonra ağa olacak Bekir Çavuş'un Tahir makamında nakşı okundu. Gülbergi termi ruyin ey anberin gülale, sümbül hattın mı buya mahı cemali hale. Ardından Hafız Post'un Darb-ı Fetih bestesi Mürdi mülk eyleyip bana kılsan vefa eger ile devam etti. Hasan Sezai Hazretleri bütün bu eserleri güfte mecmuasına kaydederdi. Tahir faslında kaydettiği eserlerden bir kısmı unutulsa da Hafız Post'un ve Seyyid Nuh'un eserleri fırtınalarla geçen altmış yıl sonra, siyasi fırtınalarla geçen altmış yıl sonra bin yedi yüz altmış yedi yılında Güfte Mecmuası'nı yazmış olan Hekimbaşı'nın Müzik Darı'nda yerlerini buldular. Bu Güfte Mecmuası İstanbul Üniversitesi nadir eserler arasında yer almaktadır. Erdal Kılıç tarafından gözden geçirilmiş bir e, doktora tezi yapılmıştır. Bu besteler ikinci Mahmut zamanına kadar unutulmamış güçlü Tahir besteler olduğu anlaşılmaktadır. Tahir kelimesinin anlamı temiz demektir. Tahir makamı için anlamından hareketle, kelimenin anlamından hareketle çeşitli yorumlar yapılır, güzel yorumlar yapılır. Bu güzel yorumlar için Savaş Barçın'ın Gönül Makamı Tahir videosundaki açıklamalara bakılabilir. Kelimenin anlamı kadar makamın kime adandığı da önemlidir. Bu makam nereden gelmiştir? Kime adanmıştır? Kimler Anadolu'ya, hatta saraya taşımıştır? Makamın tarihi nereye kadar uzanmaktadır? Makam manevi özelliğini, yani bahsedilen temizleyici özelliğini kimden almıştır? İşte biz de bu konuyu araştıran bir makale yayınladık ve Tahir makamının önceki adının Baba Tahir olduğunu zaten piyasada bilinen bir bilgiydi ama bilinmeyen taraf şuydu: bu makamın on yedinci yüzyılda halk müziğinden sanat müziğine geçmiş bir makam olduğunu ortaya koyduk bu makalede. Yayınlanan makalenin görüntüsünü ekranda görüyorsunuz.
Biraz önce bahsettiğimiz bestekar Küçük Müezzin bin yedi yüz on yedi yılından yılında ölümünden önce Hasan Sezai'nin verdiği murabba şiiri Edirne'de bulunduğu gün yapılan Tahir faslının hatırına Tahir makamında besteledi. Aslında Hasan Sezai'nin murabbası aynı zamanda gizli bir şikayetname dilekçesiydi. Sarayın söz verip sözlerine yerine, sözlerini yerine getirmeyen vefasız görevlilerinden şikayette bulunuyordu. Güfteye dikkat ederseniz bunu anlamanız zor değil. Şimdi tekrar ekranda görüyorsunuz. Yanlarında günümüz Türkçesiyle karşılıkları da bulunmaktadır. Herhalde küçük müezzin gereğini yapmıştır bu konuda. Ancak kendisini aracı kılmasını Hasan Sezai'nin isteğine hizmet ve hikmet bildiği için yaptığı bu bestesi Lale Devri'nin müzisyenleri arasında önce Esat Molla'nın, ki bunu Hasan Sezai Hazretleri de tanıyordu, ardından Ebu Bekir Ağa'nın, az evvel bahsettiğimiz Ebu Bekir Çavuş bu kişidir. Müzik muallimliği sayesinde Hekimbaşı Abdülaziz'in bin yedi yüz kırk yedi yıllarından sonra aldığı klasik müzik eğitimine kadar taşınmıştır. Hekimbaşı da yazdığı güfte mecmuası ile söz sahibini belirttiği bu Tahir besteyi bin yedi yüz altmış yedi yılında mecmuasına taşımıştır. Evet, hikayenin devamı şöyle. Bir askeri darbe sonucu üçüncü Selim'in ölümünden sonra, yani bin sekiz yüz sekiz yılından sonra ikinci Mahmut dönemi başlamış oluyordu. ikinci Mahmut döneminde yazılmış güfte mecmualarında Tahir faslında hafif usulde yazılmış olan bu murabba bestenin söz sahibi yazılmamıştır. Böylece Tahir bestenin söz sahibinin üçüncü Selim'in öldürülmesiyle ortaya çıkan askeri darbeden itibaren unutulmuş olduğu anlaşılmaktadır. Ee, dolayısıyla biz Hekimbaşı Güfte Mecmuası'nda yazılmış olan bu eserin makam, usul ve bestekarı yanında söz sahibinin de Cabi Dede olduğunu görüyoruz. Daha sonra bunun üzerine Hasan Sezai Divanı'nda da aynı şiiri, murabba şiiri bulunca bu klasik murabba bestenin söz, söz sahibinin Hasan Sezai Hazretleri olduğu açıkça anlaşılmış oldu. Türk müziği nota tarihi açısından da bu eser hakkındaki tespitimizi burada söyleyelim. Nota tarihimiz açısından bin dokuz yüz yirmi altı yılında başlayan Darül Elhan Nota yayınlarından daha öncesi Ahmet Avni Konuk Üstad'ın nota koleksiyonudur. Üstad Konuk elindeki notalardan oluşan güfte mecmuası Hanende'de bu eserin nota varlığını bin dokuz yüz yılında ilan etmiştir. Günümüzde icrası yapılan eserin notası onun koleksiyonuna aittir.
Yukarıda bahsettiğimiz Murabba Beste'nin Tahir Klasikler Yavaşça'nın yönettiği Erkekler Korosu kaydı, biraz sonra yayınlayacağımız kayıt Esat Şar'ın kanalında yer almaktadır, YouTube kanalında yer almaktadır. Biz de onun kaydından buraya aktardık. Şimdi bu eserin icrasını dinleyelim. Alaeddin Yavaşça Üstad'ın yönettiği Erkekler Korosu'ndan. Tahir makamında hafif usulde Murabba Beste, söz Hasan Sezai Hazretleri Cabi Dede.
Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.